Ali, sen biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Yalnız konuşabilir miyiz?
Bir sakıncası yok. Dilek'in yanında söyleyebilirsin ne istersen.
Nimet, benim kredi kartımdan iznim olmadan alışveriş yapmış. Hem de yüklü miktarda.
Hiç şaşırmadım.
Ben harcamalara bakarken görürsün diye söyledim. Nimet adına özür dilerim.
Rica ederim. Hiç önemli değil. İnsan hata yapabilir. Önemli olan yaptığı hataları tekrarlamaması. Ve aynı hataları tekrarlayarak etrafındakileri aptal yerine koymaması. Öyle değil mi İffet?
Ben hatalarımın farkındayım Ali İhsan. Bu evlilik için de elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Eminim.
Ay bir de böyle bilmiş bilmiş cevap vermiyor mu? Bütün sinirim tepeme çıkıyor ya.
Kızım, bir iki lokma bir şey yemen lazım.
İstemiyorum anne.
Kendin için olmasa bile bebeğin için yemen lazım. Şimdi sen artık iki canlısın. Babanı düşün. Baban için hem kendine hem bebeğine iyi bakmak zorundasın. Baban seni böyle perişan görse çok üzülürdü. Sen de ben de güçlü olmak zorundayız.
Efendim?
Hah, alo. Bana anlattıklarından sonra seni bir daha aramam zannediyordun değil mi?
Şu anda hiç seninle uğraşacak durumda değilim Erhan.
Sen ağlıyor musun?
Evet.
Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Babam. Babam öldü.
Aa, başın sağ olsun.
Sağ ol.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Kimsenin yapabileceği bir şey yok.
Feride teyze, ben evlenmenin bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Bugün başvuruyorsun, yarın evleniyorsun. Gelinliğimi de buldum. Çok güzel, çok sade. Sana göstermek isterdim ama üzerimde gör. Ay hay Allah, ben ilaçlarınızı unuttum. Hemen su getireyim de alın.
Mutlu musun annem?
İffet kızım. Nereye böyle?
Bu ev cehennem gibi hala. Ali İhsan bir yandan, Dilek bir yandan. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Betül'e gideyim. Hem ona destek olmuş olurum hem de benim biraz kafam dağılır.
İyi. Ama çok geç kalma kızım.
Bir iki saate dönerim.
İffet, nereye gidiyorsun bu saatte sorabilir miyim?
Betül'e babası ölen arkadaşım.
Yine mahalleye gitmek için başka bir mazeret. Bu saatte hiçbir yere gidemezsin.
Ama
Aması falan yok İffet. Eğer ben senin kocansam hala bu saatte bu evden bir yere gitmeni istemiyorum. O kadar.
Hayatım şunu bir bağlar mısın? Bir beceremiyorum şunu bağlamayı ya. Serpil. Ne bu surat böyle? Ne güzel işte Cemil hayatını yoluna koyuyor.
Sevmiyor ki o kızı.
Onu bilemeyiz işte. Hem öyleyse bile zamanla o da olur. Zaman her şeyin ilacı. Bak Serpil. Cemil'in bir yuva kurması şart. Hem İffet için de en doğrusu bu olur.
İkisi de hayatlarını yaşayacaklar işte. Bak ben biliyorum senin kafandan geçenleri. Bak sakın İffet'e hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Cemil söz verdirdi bize. Sonra Ali İhsan duyarsa al başına belayı.
Ama İffet'in bilmek hakkı.
Serpil, söz verdin.
Tamam, tamam söz verdim. Ay ya zaten öğrenecek.
Ya önce bir evlensinler. Sonra herkes duyacak zaten. Ya bu ne böyle ya? Bir de bunu her gün takıyorlar. Hiç alışamadım şu kravat işine. Oldu mu?
Oldu.
Serpil bak söz verdin ha.
Tamam Feyyaz, tamam. Söz verdim, tamam.
Hadi görüşürüz canım.
Güle güle aşkım.
Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
E, peki sen böyle mi geleceksin?
Hadi kardeşim ya gidiyoruz.
Oho, sen daha hazırlanmamışsın bile.
Lan ben mi evleniyorum, siz mi evleniyorsunuz belli değil.
Hadi kardeşim hadi. Şimdi hazırlan. Erkenden gidelim nikah dairesine.
Merhaba yenge.
Merhaba.
Gel Ersin biz Feride teyzeye bakalım.
Tamam abi.
Ben de hazırlanayım.
İffet Hanım misafiriniz var.
Canım.
Canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. E, sen niye böyle tek başına bir odada oturuyorsun?
Bilmem. Sıkıldım, yalnız kalmak istedim. İstersen geçelim salona.
Yok yok. Böyle iyi. Sakin. İffet, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu Serpil?
Cemil... Cemil'le Nil. Bugün evleniyorlar. Ya ben de yeni öğrendim. Yani çok alelacele oldu zaten her şey. Cemil yemin verdirmiş söylemeyeceksin diye. Onlar da dün karar vermişler. İffet, ben ne yapacağımı bilemedim. Ama senin bilmen gerektiğini düşündüm.
Mutlu olurlar inşallah.
Kızmadın mı?
Kızsam ne olacak ki? Onlar kararlarını vermişler. Ali İhsan çok kızacak. Belki her şey daha çok karışacak. Serpil, ben her şeye rağmen Cemil'in çok mutlu olmasını isterim.
Sen de çok mutlu olacaksın inşallah arkadaşım.
Bilmem. İnşallah.
Feride teyzeciğim, her şey sizin sayenizde oldu. Çok teşekkür ederim.
Annem bak. Sana verdiğim sözü tutuyorum. Evleniyorum. Kendimize yepyeni bir hayat kuracağız artık. Çok mutlu olacağız. Hele sen bir iyileş. Çok güzel bir düğün yapacağız ondan sonra. Güzel anam. Münevver teyzeciğim, annemin yanında kaldığın için çok teşekkür ederim sana.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Lan bir de araba mı süslediniz?
Kardeşim az bile ya. Aç lan kapıyı. Hadi gelin. Buyurun.
Çok güzel olmuşsun.
Ah Salih, bizi bırakıp nerelere gittin?
Anne. Hadi sen biraz aşağı in istersen.
Yok kızım yok. İyiyim ben böyle.
Hadi bir kapıya bak.
Başınız sağ olsun. Erhan ben, Betül'ün arkadaşıyım.
Eh, sağ ol çocuğum. E, buyurun içeri. İyi. Kızım sen hadi misafirinle ilgilen.
Ne işin var senin burada?
Başsağlığı dilemeye geldim. Betül ben gerçekten çok üzüldüm.
Sağ ol.
İzin verirsen yanında olmak, sana yardım etmek isterim. Bak, ben yalnız, tek başına bir adamım. Yani kinim kimsem yok. Ailemle de görüşmüyorum.
Ne demek istiyorsun sen?
Birbirimize destek olalım demek istiyorum.
Yani aslında söylemek istediğim şu. Ben seninle evlenip bebeğine baba olmak istiyorum.
Aydın burada duralım. Ben şuradaki mağazaya gideceğim.
İffet Hanım, burada park edemem.
Git sen bul bir park. Ben burada ineyim.
Ama İffet Hanım, Ali İhsan Bey'in kesin talimatı var.
Bir yere gittiğim yok Aydın. Şuradaki mağazaya gideceğim. Sen de park edince gelirsin yanıma.
En doğrusunu yapıyorsun kardeşim. Hiç düşünme böyle kara kara. Senin için de, İffet için de en doğrusu bu. Merak etme. Ali İhsan da kabul edecektir bu evliliği. Siz yeter ki mutlu olun. O da kızını mutlu görünce unutur her şeyi.
Hiç sanmıyorum. Siz o adamı gerçekten tanımıyorsunuz Feyyaz.
Merhaba Cemil.
Merhaba abi.
Hayırlı olsun evlat. Eh, kız tarafından kimse yok mu?
Yok Arif abi.
Neden?
Nil'in babası beni pek sevmezdi ondan.
Ya.
Nil.
Baba, beni affetmeyeceksin. Biliyorum. Ama ben kalbimin sesini dinliyorum. Ben sevdiğim adamla evleniyorum baba.
Nil, kendine gel, saçmalama. Böyle bir şey yapamazsın. Ben buna kesinlikle izin vermiyorum.
Babacığım, seni çok seviyorum. Ama beni affet ne olur. Artık mutlu olmak istiyorum.
Nil, bu adamla mutlu olamazsın sen. Bu adam seni mahvedecek. Allah kahretsin.
Ali İhsan ne oldu?
Nil şu Cemil denen adamla evlenmek istediğini söylüyor şu anda.
Derhal engel olman lazım.
Nikah memurluğumuza yapmış olduğunuz başvuruda evlenmenize bir sakınca olmadığı anlaşılmıştır. Siz Cemil Özdemir, Nil Emiroğlu'nu karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Nil Emiroğlu, Cemil Özdemir'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de Fatih Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Açın şu kapıyı!
Ne yapıyorsunuz siz? İçeride hasta var.
Kızım nerede? Nil nerede?
Nikah dairesine gitti onlar.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Hangi nikah dairesi?
Bilmiyorum, söylemediler.
Haydi bakalım o zaman.
Evet. Yeni evlilerin şerefine. Afiyet olsun.
Allah bir yastıkta kocasın. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Mutluluklar dilerim. Bir ömür boyu mutlu ve huzurlu yaşayın inşallah. Mutluluklar dilerim.
Çok sağ olun.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim Serpil.
Sana da para takıyorum ya damat Cemil Bey. Artık ölsem de gam yemem. Mutluluklar yenge.
Teşekkür ederim.
Kardeşim. Mutluluklar dilerim. Yengeciğim, tebrik ederim.
Çok sağ ol.
Evet. Allah mesut etsin güzel kızım.
Eksik olmayın. Çok sağ ol.
Evet damat. Ne bu halin böyle? Yoksa seni zorla mı evlendiriyorlar ha? Çocuk, çocuk.
Baba?
Cemil sakin ol.
Seninle sonra hesaplaşacağız. Nil, bu rezilliğe bir son veriyorsun ve şu anda benimle eve geliyorsun.
Benim karımı hiçbir yere götüremezsin.
Yürü gidiyoruz Nil.
Baba yapma lütfen.
Bırak karımı dedim.
Beyefendi hoş geldiniz. Çocukların bu mutlu gününde ne onların ne de bizim tadımızı kaçırmayın lütfen. Kızınızı da bağışlayıp affedin.
Sen kimsin?
Kim olduğumu sana gösteririm ama burası pek yeri değil. Kelli felli bir adama benziyorsun, edebinle davran.
Enişte biraz sakin olur musun? Bak ne güzel yuva kuruyorlar işte.
Bundan sonra benim senin gibi bir kızım yok.
Baba!
Baba deme bana. Seninle de işim bitmedi. Bunların hepsinin hesabını vereceksin bana.
Beklerim. Ben hep buradayım.
İkinize de bravo. Sevgilin Nil'le evlenmiş. Sen de Ali İhsan'ı kafesledin. Dört bir yandan kuşattınız ailemizi. Ama göreceksin, önce senden sonra da o Cemil denen adamdan en kısa zamanda kurtulacağız.
Dilek. Yalvarırım rahat bırak beni.
Zaten Ali İhsan'ın senden kurtulması an meselesi. Her kavga ettiğinizde nereye gidiyor sence? Sabaha kadar kimin yanında teselli arıyor? Şimdi kulaklarını iyice aç ve beni dinle. Ali İhsan, Yasemin'le beraber.
Ali İhsan seninle odasını niye ayırdı zannediyorsun? Şimdi onurlu bir kadın gibi davran ve git bu evden.